Günaydın arkadaşlar. Bugün yirmi beş Nisan iki bin yirmi iki günlerden pazartesi ve Ay Kova burcunda küçülen ay fazında güne başlıyoruz. Ay Kova burcundayken biliyorsunuz dostluklar, sosyalleşmek ve başkalarıyla iletişime geçmek, yeni konularla ilgilenmek, yeni bir şeyler öğrenmek, öğrendiklerimizi derinleştirmek diğer günlere nazaran daha kolay olur. Ancak Ay bütün gün Kova'da kalmayacak. Bugün saat on üç on dörtten itibaren Ay Balık burcuna geçmiş olacak ve iki buçuk gün boyunca Balık'ta kalacak. Balık burcundaki Ay biraz daha duygularımızın inişli çıkışlı, kontrolden uzak olmasına sebep olabilir. Bazen kendimizi son derece sevecen, sıcakkanlı, cana yakın hissederken bazen de kendimizi içimize kapanmış, geri çekilmiş ve kendi duygularımızın içinde, e, kendimizle ilgilenirken bulabiliriz. Dolayısıyla bu gidişli gelişli ruh halleriyle uğraşacağız iki buçuk gün boyunca. Ama ayın Balık burcunda olduğu günlerde merhamet her zaman had safhadadır, vicdan had safhadadır. Bu tür konular önemlidir ama duyguları kontrol etmek dediğim gibi kolay değildir. Bu hafta aynı zamanda tutulma haftasına girdik çünkü cumartesi günü bir güneş tutulmamız olacak ve onun etkilerini de bu haftanın başından itibaren, hatta geçtiğimiz hafta sonunda başladı diyeyim. Şimdi yavaş yavaş hissetmeye başlayacağız. Dolayısıyla bundan sonra özellikle boğa burçlarının ilk on gününde doğanların daha yoğun hissedeceği bir, e, uyanma, aydınlanma, bazı gerçeklerin farkına varma durumuyla karşı karşıya kaldık, kalacaklarını söyleyebilirim. Gelelim günün açılarına, daha tutulmadan diğer videolarda da bahsedeceğim. Açılarımız arkadaşlar, günün ilk dakikalarında saat sıfır sıfır on dokuzda ayın ay düğümleriyle bir karesi vardı. Bu da kadersel olarak çıkmazda olduğumuz durumların üzerine düşünmemiz gerektiği vurgusunu yapıyor ve bu etkiyi neredeyse bütün gün taşıyacak diyebilirim. Çünkü uzun etkileyen bir açı olacak bu, ay düğümleriyle ilgili olduğu için. Yine aynı zamanda sıfır bir otuz yedide dün de bahsetmiş olduğum Merkür-Neptün sekstili var. Merkür-Neptün sekstili yaratıcılığımızı daha yukarılara taşır ve yaratıcılığımızı bilgiye dönüştürmemize sebep olabilir. Aynı zamanda rüyalarımız haberci olabilir. Ee, uyandığımızda bazı rüyalarımızı not etmek isteyebiliriz. Çünkü önemli olacaklar ve belki de, e, bir şey tasarlamamıza, bir şey ortaya koymamıza ya da bir fikri bulmamıza, anlamamıza, bir konudaki karışıklığımızı çözmemize yardımcı olabilir. Ama tabii ki Merkür-Neptün sekstili her ne kadar iyi bir açı olsa da zaman zaman kafa karışıklıklarına, yanlış anlaşılmalara veya anlamakta zorlanmaya da sebep olabilir gibi görünüyor. Bu açı dün etkiliydi, bugün etkili ve yarın da etkili olacak.
Yine sabaha karşı sıfır iki otuz üçte ayın Satürn'le kavuşumu vardı. Bu sorumluluk sahibi bir haftaya uyandığımızı gösteriyor ve bütün gün neredeyse etkisini sürdürecek olan bir açı ki hemen arkasından ayın Merkür'le karesi geliyor. Bu da sorumluluklarımızla ilgilenmek zorunda olduğumuzu, gerekli olan iletişimi kurmak zorunda olduğumuzu, yapılması gereken evrak işleri varsa bunlara odaklanmak zorunda olduğumuzu ama iletişimden, e, işten kaçamayacağımızı gösteren bir, e, gösterge bütün bunlar. Dediğim gibi saat on üç on dörtte Ay Balık burcuna geçecek ve Ay Balık burcuna geçince ruh halimizdeki değişimleri de fark edeceğiz. Daha kırılgan bir yapıya sahip olduğumuzu anlayacağız. Bu da iki buçuk gün kadar sürecek. Son açımız aslında ikili ilişkilerde ve insani ilişkilerde bir nevi olumlama veya dilek için kullanabileceğimiz bir açı ve öğleden sonra nasıl geçeceğini de anlatan bir açı. İlişkilerimizde daha sıcak, daha ılımlı, daha yapıcı, daha bir şeyleri sonuçlara götürmeye odaklı olacağımızı anlatıyor. Bu da saat yirmi üç sıfır sekizde gerçekleşecek olan ay, ayın güneşle olan sekstili arkadaşlar. Geceye de iyi ve tatlı bir iletişim için damgayı vuracak gibi görünüyor. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.